Vücudumuz. Düşünsenize, milyarlarca hücreden oluşan tıkır tıkır işleyen muazzam bir sistem. Ama işte bu kusursuz görünen sistem bazen adeta bir savaş alanına dönebiliyor. Ve en tuhafı ne biliyor musunuz? Düşman dışarıdan gelmiyor, tam da içeriden. İşte bu bölümde vücudun kendi kendine nasıl savaş açtığına, bu savaşın moleküler düzeyde neye benzediğine birlikte bakacağız. İşte bütün mesele bu aslında. Vücudumuzun bizi koruması gereken parçaları, yani kendi hücrelerimiz bir anda bize karşı isyan bayrağını çektiğinde ne yaşanır? Gelin bu sorunun cevaplarını mikroskop altına yatıralım. Hikayemize tehdidin tam da içimizden geldiği yerden başlıyoruz. Yani kendi biyolojimizden. Bu isyanın en bilinen, belki de en korkulan örneği ise tabii ki kanser. Her şey aslında çok basit bir dengeye dayanıyor. Hücrelerimiz sanki gizli bir emir almış gibi ihtiyaç duyulduğunda çoğalıyor ve görevleri bittiğinde veya yaşlandıklarında da sessizce sahneden çekiliyorlar. Apoptoz diyoruz buna, yani programlı hücre ölümü. Dokularımızın sağlığını koruyan temel döngü tam da bu. Kanser işte bu mükemmel düzeni alt üst eden şey. Hücreler birden bu kuralları dinlememeye başlıyor, durmaksızın bölünüyorlar, ölmeleri gerektiği sinyalini tamamen görmezden geliyorlar. Bu hücresel anarşide adına tümör dediğimiz o anormal doku yığınlarını oluşturuyor. Resmen içeriden bir darbe girişimi gibi. Peki bu düzeni normalde kim sağlıyor? İşte sahneye tümör baskılayıcı genler çıkıyor. Onlar bizim genetik kural kitabımızın bekçileri, hücre döngüsünün koruyucuları. Hücrelere dur diyorlar, D N A'da bir hata varsa hemen tamir ediyorlar ya da işler çığırından çıkmışsa son çare olarak kendini yok et emrini veriyorlar. Bu sistemin en önemli kahramanlarından biri de P yirmi bir geni. Kendisi P elli üç gibi başka bir süper kahraman gen tarafından göreve çağrıldığında hücre döngüsünü anında durduran bir acil durum freni gibi çalışıyor. Peki kanser ne yapıyor? İşte bu fren kablolarını, yani P yirmi bir gibi genleri devre dışı bırakıyor. Frenleri patlamış bir kamyon gibi kontrolsüzce büyümeye devam ediyor. Şimdi gelin merceği biraz daha yaklaştıralım. Mikroskobik seviyeye inip bu mücadelenin ne kadar kaotik, ne kadar karmaşık bir savaş alanı olduğuna bir bakalım. Bu şemaya bir bakın. Nörodejeneratif hastalıkların ne kadar çok cepheli bir savaş olduğunu gösteriyor resmen. Hatalı katlanmış protein yığınları, hücrenin enerji santralleri olan mitokondrilerin iflas etmesi, sürekli bir iltihaplanma hali, D N A hasarı, beynimizdeki o hassas denge gördüğünüz gibi pek çok farklı yerden saldırıya uğrayabiliyor. O karmaşık görünen şemayı şöyle özetleyebiliriz aslında. Savaş dört ana cephede sürüyor. Birincisi, yanlış katlanan proteinlerin birikip sinir hücrelerini adeta zehirlemesi. İkincisi, nöronların direkt olarak ölmesi. Üçüncüsü, beyni sürekli yoran o kronik iltihaplanma ve son olarak genetik kodumuzu bozan D N A ve R N A'daki hatalar.
Hücresel savaşın ne kadar tuhaf boyutlara ulaşabileceğinin en çarpıcı kanıtlarından biri de entoz. Buna hücresel yamyamlık desek yeridir. Düşünün, bir hücre daha hayatta olan komşu hücresini yutuyor. Bu her zaman ölümle sonuçlanmasa da hücreler arasındaki mücadelenin ne kadar acımasız ve beklenmedik olabildiğini gösteriyor. İnanılmaz değil mi? Neyse ki vücudumuzun bu kaosa karşı kendi savunma mekanizmaları da var. İşte otofaji onlardan biri. Kelime anlamı kendi kendini yeme. Hücrenin içindeki hasarlı veya gereksiz parçaları bir nevi çöp torbasına koyup geri dönüştürdüğü bir temizlik operasyonu bu. Süreç basit. Önce hedef belirleniyor, sonra etrafı bir zarla çevriliyor, bu yapı olgunlaşıyor ve en sonunda lizozom dediğimiz geri dönüşüm merkeziyle birleşip içindekileri parçalıyor. Şimdi kuşatma metaforumuzu biraz daha genişletelim. Çünkü tehdit her zaman içeriden gelmek zorunda değil. Bazen dışarıdan gelen istilacılarla ve onlara karşı kullandığımız silahların yol açtığı yan hasarlarla da başa çıkmamız gerekiyor. Evet, kanser gibi iç isyanların yanı sıra vücudumuz bakteri veya virüs gibi dış ajanların doğrudan saldırısına da uğrayabiliyor. Septik artrit mesela, bunun en net örneklerinden biri. Bir eklemin bildiğiniz mikroplar tarafından işgal edilmesi durumu. Peki doktorlar böyle bir istilayı nasıl anlıyor? İşte bu tablo adeta bir olay yeri inceleme raporu gibi. Eklemlerden alınan sıvıya bakıyorlar. Gelin şu septik yazan satıra odaklanalım. Normalde mililitrede yüzün altında olması gereken hücre sayısı bir anda elli binin üzerine fırlamış. Yani normalin tam beş yüz katı. Ve bu hücrelerin de yüzde seksenden fazlası kim dersiniz? Vücudun ön cephe askerleri, yani nötrofiller. Bu tablo bize resmen şunu bağırıyor. Burada bir istila var ve ordu tam teyakkuza geçmiş durumda. Düşmanı alt etmek için tabii ki güçlü silahlar kullanıyoruz ama bu silahlar bazen o kadar güçlü ki dost ateşi açabiliyorlar. Yani tedavinin kendisi de bir tür yan hasara, collateral damage'a yol açabiliyor. Mesela kemoterapi. Kanser hücrelerini yok etmek için gerçekten güçlü bir silah ama bu sırada sinir hücreleri gibi sağlıklı hücrelere de zarar verebiliyor. Keep N dediğimiz bu durum kanserle savaşın en trajik yan etkilerinden biri. Düşünün, kanseri yeniyorsunuz ama zaferinizin tadını tam çıkarmanızı engelleyen acı verici bir hasarla baş başa kalıyorsunuz. İşte bu tam bir dost ateşi vakası. Neyse ki bu hikaye karamsar bitmiyor. Artık vücudun kendi savunma sistemlerini çok daha akıllıca kullanmayı öğreniyoruz. Gelin vücudun kendi cephaneliğine bir göz atalım. Yıllarca kanserle savaşta ana silahımız kemoterapi oldu. İşe yarıyordu evet ama çok kaba bir silahtı. Çünkü hızla bölünen ne varsa iyi kötü demeden hepsini hedef alıyordu. Bir alanı komple bombalamak gibi bir şeydi aslında. İşte bu karşılaştırma tıpta yaşanan devrimi çok güzel özetliyor. Kemoterapinin bu halı bombardımanı yaklaşımının karşısında immünoterapi var. O çok daha zarif bir strateji izliyor. Düşmanı yok etmesi için doğrudan vücudun kendi bağışıklık sistemini, yani kendi özel kuvvetlerini eğitiyor ve sahaya sürüyor.
Peki bunu nasıl yapıyor? Şöyle ki, kanser hücreleri bağışıklık sistemimizden saklanabilmek için kontrol noktası dediğimiz moleküler frenleri kullanıyor. İmmünoterapi ilaçları da gidip tam olarak bu frenleri devre dışı bırakıyor. Bu gerçekten devrimsel bir şey. Çünkü artık dışarıdan zehir vermek yerine vücudun zaten sahip olduğu o muazzam savunma gücünü serbest bırakıyoruz. Frenler kalkınca da bağışıklık sisteminin T hücreleri kanseri hemen tanıyıp saldırıya geçiyor.
Ve bu alan inanılmaz bir hızla gelişiyor. Artık sadece frenleri kaldırmakla kalmıyoruz. Hastanın kendi T hücrelerini alıp laboratuvarda adeta birer süper askere dönüştürüp vücuda geri veriyoruz. Hatta sadece tümör hücrelerini hedef alıp onları öldüren özel virüsler tasarlıyoruz. Bu kişiselleştirilmiş tıbbın ta kendisi. Sonuç olarak vücudumuzun içindeki bu karmaşık savaşları anladıkça en güçlü müttefikimizin yine kendimiz olduğunu görüyoruz. Kendi hücrelerimizin sırlarını çözdükçe hastalıklarla savaşmak için daha akıllı, daha hassas ve çok daha etkili yollar buluyoruz. Geleceğin anahtarı vücudun kendi cephaneliğinde saklı. Peki sırada neyin kilidini açacağız dersiniz?